Gündüz Şahin Beyefendi'yi hitaplarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Niye böyle ince şeyle geldi? Evet, değerli hemşeriler diyeceğim. Tabii biz Çorum Alacalıyım. Alaca'ya da 50 kilometre, Yozgat'a da 50 kilometre. Tam merkezde bir yerdeyiz. Ama geçmişte Alaca Başkanım Yozgat'a bağlıymış. Ahmet abi. Evet. Gençemir Belediye Başkanımız burada. Herhalde çocuklara dedi ki kupayı almadan gelirseniz seneye bahara sizi köye, beldeye, ilçeye koymam dedi. Çocuklar da gayret etti, kupayı aldı. Federasyonumuzun değerli başkanı, federasyona emek veren geçmiş sürede Ahmet abi, Ahmet Başkanım, Mamak Belediye Başkan Yardımcımız, Sibel Başkanımız ve siyasi partilerin değerli temsilcileri, gerçekten Yozgat bu tür faaliyetleri, Yozgat ilimiz bu tür faaliyetleri çok güzel yapıyor ve yıllardır da bu bir gelenek haline geldi. Çok da güzel oluyor. Çok ilimize de, ülkemizdeki çok ilimize de örnek bir faaliyet, kültürel, spor yönünden, sosyal yönden çok güzel birliktelik sağlıyor. Demin Selçuk Başkanım da dedi, dostluk, spor, kardeşlik, birbirini tanısınlar, görsünler, gelenek ve göreneklerinde kimse unutmasın, kaybetmesin diye böyle bir aktivite yapıldı. Çok güzel oldu. Başlangıcında da gelmiştik değerli arkadaşlar. Bugün de finale geldik. Sporda tabii ki bir takım şampiyon olacak ama ben bunu gördüm. Yozgat'taki bütün katılan derneklerin temsilcileri ve futbol takımları hepsi birer şampiyon. Hepsi de kardeşçe, arkadaşça, dostça burada maçlarını yaptılar ve bugün de finale geldik. Madalyalarını, törenle, kupalarını alacaklar. İnşallah önümüzdeki sene yine bu sahalar sizlere, hepinize açık arkadaşlar. Mamak Belediyesi'nin sosyal tesisleri ve spor alanları herkese açık. Kırmızı çizgimiz terör. Teröre bulaşanların bizde işi olmaz. Ondan dolayı bütün köylere, derneklere, siyasi partilere açıktır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Emeğe geçen herkese, bu statta da bulunan belediyemizin görevli arkadaşlarına, müdürlerimize, sağlık, spor bölümünde görev yapan herkese teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Emine.
Final ve kupa törenine hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyoruz. Kıymetli misafirler, programımızın açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere Federasyon Başkanı Sayın Avukat Selçuk Bağcı Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar.
Sayın Mamak Belediye Başkanımız, Eymir'imizin Belediye Başkanı, siyasi partilerimizin temsilcileri, federasyonumuzun onursal başkanı, dernek başkanları, takımlarımızın temsilcileri, sporcuları, hepiniz final müsabakasına hoş geldiniz. Biz bu turnuvayı turnuvamızın başlamasından çok kısa bir süre önce vefat eden rahmetli Halil Ünler adına, onun anısına, onun hatırasına düzenlemeyi uygun görmüştük. Turnuvamız devam ederken final maçından çok kısa bir süre önce, yaklaşık bir hafta kadar önce Eymir'imizin eski dernek başkanı Ayhan Coda başkanımız vefat etti. Arkadaşlar, ölümlü dünya, biz bu turnuvayı dostluk, kardeşlik, gençlerimiz birbiriyle tanışsın, kaynaşsın diye düzenledik. Maç esnasında tabii ki adrenalin yükseliyor, bir takım gerginlikler oluyor ama genel olarak maksat hasıl oldu diye düşünüyorum. Gençlerimiz tanıştılar, kaynaştılar. Ben herkese çok da fazla vaktinizi almadan tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle tertip komitesine, disiplin kuruluma ve teknik komiteye çok teşekkür ediyorum. Tüm yönetim kurulu üyelerime, dernek başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Turnuvanın düzenlenmesi için bize bu sahayı açan, birçok desteği esirgemeyen Mamak Belediye Başkanımıza da tekrar teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Günler başkentteyiz bugün. Başkentte Yozgatlı Dernekler Federasyonu düzenlemiş olduğu 8. Halı Saha Halil Ünler Futbol turnuvasındayız.
Halil Ünler Futbol Turnuvası final karşılaşması.
Servet Başkanımla söyleşi yapacağız. Evet Servet Başkanım, bugün turnuvanın sonu. Senden güzel düşünceler alalım.
Evet. Yozgat Merkez Başına Yaylaköy Dernek Başkanı ve Federasyonumuzun spordan sorumlu birim başkanı Servet Biçer.
Size başlayalım.
Dediğiniz gibi bugün Yozgatlı Dernekler Federasyonumuzun geleneksel hale getirdiği ve 8.sini düzenlediği Halil Ünler Futbol Turnuvası'nın son karşılaşmaları, üçüncülük, dördüncülük, birincilik, ikincilik mücadelelerine için buradayız.
Evet. Evet başkanım.
Ben öncelikle sizin aracılığınızla değerli Kabakini Postası takipçilerimize Ankara Mamak Şehir Stadı'ndan sevgiler, saygılar sunuyorum. Selamlar gönderiyorum. Biraz sonra 3. 4. maçımızı Kazankaya ve Kızılkoca oynayacak. Onun için biraz hızlı tutayım. Öncelikle teşekkürle başlamak istiyorum. Çok değerli Federasyon Başkanımız Sayın Avukat Selçuk Bağcı Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Sayın Mamak Belediye Başkanımız Sayın Veli Gündüz Şahin'e teşekkür ediyorum. Kültür Sosyal İşleri Müdürü Sayın Tevfik Ardışlı hocamıza teşekkür ediyorum. Bu ekip işiydi. Bugün turnuvamız tertip, teknik, disiplinden oluşuyordu. Bugün Ekibimize, teknik komite başkanımıza, tertip komitesindeki değerli arkadaşlarımıza, ekibimize hepsine teşekkür ediyorum. Ve 24 takımın değerli dernek başkanlarına, oyuncularına, toplamda kaç oyuncuyla oldu başkanım?
Yaklaşık 485.
485 gibi çok ciddi bir rakam. Ben 24 tane derneğimize ve bizi yalnız bırakmayan değerli Yozgatlı hemşerilerimize, taraftarlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Allah razı olsun diyorum.
Sağ ol başkanım, her zaman.
Değerli komite başkanımız Şinasi Başol Beyefendi'ye buyurun başkanım.
Evet Şinasi Başkanım, hayırlı uğurlu olsun. Bugün turnuvanın sonuna geldik.
İsmim Şinasi Başol.
Söz sende.
Karaveli Köy Dernek Başkanıyım. Federasyon Yönetim Kurulu'nda Halkla İlişkiler Birim Başkanıyım. Aynı zamanda futbol turnuvasının komite başkanıyım. Zaten Servet Başkanım da genel olarak herkese söyledi. Ben de turnuva hakkında nasıl geldi bu maçlar buraya, nasıl bir yorumunu yapayım.
Evet.
Grup maçları tamamı çekişmeli geçti. Maçların hepsi. Yani son haftada hemen hemen, hele de bir A grubu vardı ki yangın yeriydi resmen, öyle söyleyeyim.
Son dakikada belli değildi.
Son bir dakikada belli olan bir grup maçları oldu o grupta. Herkese başarılar diliyoruz. Güzel bir final ve üçüncülük, dördüncülük maçları olur inşallah.
Güzel başkanım. İnşallah.
Kısa tutalım çünkü maç da başlayacak. Ben sözü Çelebi
Evet başkanım.
Yozgat Sorgun, Peynir Yemezköy Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Yozgat Dernek Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu turnuvaya düzenlemiş olduğumuz bütün ekip arkadaşlarımıza teşekkürler ediyoruz.
Evet başkanım.
Bugüne kadar yapmış olduğumuz fedakarlığın son meyvesini yemek üzere burada bulunuyoruz.
Bugün buradasınız, evet.
Şu an üçüncülük, dördüncülük ve birincilik, ikincilik maçları oynayacak. Bu ekip içinde bulunan bütün teknik arkadaşlarımıza göstermiş olduğu emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Ve başkanımıza da bu turnuvada emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu her iki müsabakanın galiplerine de şimdiden başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım.
Kolay.
Yozgat Sorgun Genç Emirler Dernek Başkanı Adem Katrancı. Yozgat Dernekler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu 8. Halı Saha Futbol Turnuvası'nda başta Selçuk Bağcı Federasyon Başkanımıza, komite üyelerimize, disiplin kurulumuza, burada emeği geçen herkese ve oynayan futbolcu arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Uzun bir süreçti, soğuktu ama sonuçta biz bir finale kadar çıktık. Eymir olarak rakibimiz Cihanpaşa'da hayırlı olmasını diliyoruz inşallah. Kazasız, belasız, sakatlıksız güzel bir maç olması dileğiyle bütün arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Bütün seyircilere de Allah razı olsun. Hepsi geldiler bu soğuklarda.
Evet başkanım.
Bize yardımcı oldular.
Başkanım ama turnuvadan var ya. Bütün turnuvada sizden çekiniyor millet. Neyse. Herhalde gene diye genç emirler alır bu kupayı diyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Genç Emirler futbol oynamayı seviyorlar.
Evet.
Biz de büyük bir kasabayız.
Evet.
Futbol oynamayı sevdikleri için de arkadaşlar sağ olsunlar gönüllü oluyorlar.
Sevdiğim bir kasaba.
Onlar bizle karşılaşmadı da biraz da ondan oldu yani.
Ondan dolayı da evet bazı rakiplerimiz var böyle diyorlar ama sonuç belli olmuyor.
Yoksa bizle karşılaşmış olsun.
Tarih yine tekerrür etti her zamanki gibi.
Koyunculu ben finale kalır diye bekliyordum Koyunculu ama
Yine finaldeyiz. İnşallah şampiyon olacağız.
Evet.
Koyunculu da son 2-3 dakika kala kaybedenlerden birisi işte. Çeyrek finalde.
Son dakikada değil mi?
Son dakikada kaybetti Karahacılı'da.
Bir dahaki turnuvada tek dileğim Koyunculu'yla karşı karşıya gelmek, onun da hakkından gelip gereğini yapmaktır.
Tamam başkanım. Teşekkür ederim başkanım.
<laughs> Buyur başkanım.
Tamam başkanım.
Federasyonda bir programımız var. Bu sene yine çok güzel coşkuyla bir turnuva düzenledik. Ufak tefek aksaklıklar olsa da sonucu güzel oldu. Dostça kardeşçe oldu. Şimdi federasyonda bir programımız var. Oraya geçeceğiz. Genç Eymir'i tekrar tebrik ediyoruz. Eymir Derneğimizi. Final oynayan Cihan Paşa'yı, diğer üçüncülük, dördüncülük mücadelesi oynayan takımlarımızı, Kazankaya ve diğer derneğimizin
Kızılkoca.
Kızılkoca'yı hepsini tebrik ediyoruz. Turnuvaya katılan herkese teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Buyur Sinan Başkan.
Evet sevgili başkanım, Eymir'in gülü.
Hepinize teşekkür ederim. Yine bugün şampiyonluk Eymir'e nasip oldu. Kupamızı aldık. Cihan Paşa'yı da tebrik ederim. Çok güzel bir oyun oldu.
Evet başkanım.
Tüm buraya turnuvaya katılan tüm derneklerimizi, tüm oyuncularımızı tebrik ederim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Mamak Belediye'mize, federasyon başkanımıza, yönetici arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel bir turnuva oldu. Seneye inşallah devam eder. Biz de yöneticiler olarak elimizden gelen tüm desteği veririz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, teşekkür ederim başkanım.
Allah razı olsun.
Evet başkanım.
Mahmut Ekinci, Koyunculu Köyü Dernek Başkanı'nın yardımcısıyım. Bize de çok söyleyecek bir şey bırakmadılar.
Olsun başkanım, bir de sen temenni yap.
Turnuvanın başından sonuna kadar emeği geçen herkesten de Allah razı olsun. Çok güzeldi.
Başkanım özür dilerim. Şu organize yapmak her adamın babayı Doğru, böyle bir organizasyon.
Doğrudur.
Sağ ekip var ya, gerçi Servet başkanım, ben gördüm Servet başkanım.
Gerçekten öyle yani. Bu işin kompedanı ya sağ olsun.
Ha, dernek de aynı.
Yani gerçekten evet, yıllardır adam çizgisini bozmuyor.
Kurallar da aynı. Ya.
Yani bu işi gönüllüyle yapıyor, severek yapıyor ve onun için de hepimize de sağ olsun. Bunu da aşılıyor yani nihayetinde.
Resmiyet, her şeyden önce resmiyet.
Evet.
İşini sevmek.
Evet, işini seviyor. O da bize de bu konuları iyi aşıladı. Sağ olsun, biz de elimizden geldiği kadar onun yanında olmaya çalışıyoruz.
Evet başkanım. Teşekkür ederim başkanım.
Son ana kadar geldik. İnşallah bundan sonra da sakatlık falan olmadan da sağlam biter.
İnşallah. Olmaz olmaz.
Bundan sonraki olacak turnuvalarda da inşallah daha güzel organizasyonlar olacağına inanıyoruz.
Güzel olur. Teşekkür ederim başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Turnuvaya geldiniz.
Benden alabilir miyim?
Eylül ayının sonunda başladık.
Evet.
Bugün final günü. Güzel bir final olur inşallah. Çok güzel maçlara sahne oldu.
Evet.
Hemşehrilerimizi burada 3 ay boyunca ağırladık. Güzel maçlar oldu, heyecanlı maçlar oldu. Şimdi Cihan Paşa ile yani finale kaldı. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Geçelim gel.
İçerim başkanım bir dakika.
Bu tarafa geç.
Alayım. Tamam başkanım.
Yanımda.
Hocam merhaba hocam. Vallahi hocam. Evet arkadaşlar plaketler hazırlanıyor.
Mahmut, şuraya bir kontrol, dizle şöyle, dizle şöyle bir diz. Mahmut, Mahmut şöyle bir dizle. Dizmişsin ya ne güzel. Tamam şöyle düzelt lan. Gayet güzel işte. Şöyle dizilecek miyim? Mahmut. Mahmut.
Başkanım nasıl işle kurban oldum? Ne diyeyim hadi.
Ben Ömer Şahin, Aşağı Karacadeli Dernek Başkan Yardımcısıyım. Bugün buraya Yozgatlı Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu 8. futbol turnuvası olan Halil Ünver turnuvasına, final maçına ve 3. 4. maçına ev sahipliği yapacağız. Başta Selçuk Bağcı olmak üzere Servet Başkanıma, Şinasi Başkanıma ve teknik komite arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Biz de A grubu olarak gruptan çıkmayı istedik ama Mahmut Başkanımın çıkmış olduğu gruptan son 5 dakika kala elendik.
Son 5 dakikada.
Böylesi hayırlısıymış.
Belki
Evet. Önümüzdeki maçlara bakacağız inşallah.
Genç Emir Gazetesi çıkacaktık.
Arkadaşların çok emeği var.
Ama
Teknik komiteye hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
sağ ol. Allah razı olsun. Ama sağ ol.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Harika hocam. Teşekkür ederim. Alıyoruz hocam hep beraber. Buradayız hocam. Bir. Bir de şöyle alayım hocam. Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Tek taraflı yapıyoruz. Sizler ve Türk Spor adına 3 defa. Gel.
İşte.
Ona da yerim gitti. Nasıl el uzatıyorsun adamlara?
Başarılar. Başarılar.
Olacak.
Başarılar hocam.
Hocam.
Başarılar. Sakatlıksız bir maç olur inşallah. Başarılar.
Gel kaptanlar. Bir tokalaşalım.
Çok güzel hocam.
İnşallah. İnşallah. Tekrar başarılar diliyorum. Şimdi tek mi çift mi?
Sen söyle. Sen söyle kardeşim. Söyle. Söyle. Geçen sene şampiyondunuz abi.
Çift
söyle.
Çift.
Başlattım, durdurdum. 91 tek geldi. Top mu kale mi?
Kale olsun ya. Bu tarafta oynayalım.
Buraya aldınız, buraya hücum ediyorsunuz. Top da sizde.
Tamam.
Başarılar.
Başarılar. Hocam başarılar tekrardan.
Eyvallah
başarılar. Hocam kolay gelsin. Ben de size başarılar. Hocam Emre. Bugün bitirdiniz. Geçmiş olsun. Bu yükün en büyük ağırlığı sizdeydi. Güzel de organize yaptınız. Tebrik ederim. Görüşünü alabilir miyiz başkanım?
Tabii bugün
orada bir beyaz çanta da var orada.
Ankara'da
beyaz çanta da var orada.
Mamak ilçemizde, evet. Mamak Şehir Stadımızda güzel bir finali geride bıraktık.
Evet.
Üçüncülük, dördüncülük maçında Kazankaya üçüncülüğü kazandı. Dördüncü Kızılkoca. Final maçında da Genç Emir yine bu sene Genç Emir'le Cihanpaşa geçen senenin yarı finalistiydi. Finalde oynadılar. Genç Emir 1-0 kazanmıştı. Bu sene de onun bir rövanşı vardı. İki takım da aslında güzel başladı. Genç Emir golü buldu. Arkasından Cihanpaşa buldu. Cihanpaşa buldu derken Genç Emir 3-2 yine geçen sene gibi şampiyon oldu. Tabii bizim için burada Genç Emir'i, Cihanpaşa'sı, Kazankaya'sı, Kızılkoca'sı hepsi bir. Ben bütün takımlara ayrıyetten teşekkür ediyorum. Dernek başkanlarına teşekkür ediyorum. Mamak Belediye Stadyumunda çalışan değerli abilerimize, kardeşlerimize, bize emek veren, 3 aydır bizim kahrımızı çeken gönlü güzel insanlara hepsine teşekkür ediyorum.
emek veren,
Önceki konuşmamızda Selçuk Başkanımıza, belediye başkanımıza teşekkür etmiştim. Konuyu uzatmıyorum. Teknik komitede bulunan değerli Adem Başkanımızı, kendisi Genç Emir Dernek Başkanı, aynı zamanda teknik komitemizde yönetim kurulu üyesiydi. Çok teşekkür ediyoruz. Eline emeğine sağlık. Hiçbir işten kaçmadı. Bugün de takımının başında. Dedik biz sen bize karışma. Sen takımına ilgilen, motiveni et, konuşmanı et. Bugün uğraştık. Ben başkanı çok tebrik ediyorum. Başkanım tebrik ederim.
Evet başkanım, çok güzel.
Başarıların devamı olsun.
Eyvallah. Başkanım teşekkür ederim.
Başkanım da bugün şampiyon başkanımıza söz verelim.
Evet. Evet Adem Başkanım.
Genç Emirler Dernek Başkanı Adem Katrancı.
Evet.
Yine tarih tekerrür etti. Yine bir final maçında yine şampiyonuz. Burada öncelikle Federasyon Başkanımız Sayın Selçuk Bağcı'ya, komite üyelerimize, dernek başkanlarımıza, tüm futbolcularımıza, katılım sağlayan bütün hemşerilerimize çok çok teşekkür ederiz. Yine şampiyon olduk. İnşallah bir dahaki sene yine hazırız. Yine her zaman varız.
Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. Çelebi abicim buyur canım.
Evet başkanım.
Turnuva boyunca emeği geçen bütün teknik komite üyelerimize ve federasyonumuzun emeği geçen bütün görevli arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Bu turnuva boyunca hepimizin çok emeği geçti ve bu turnuvanın bir hak eden olacaktı. Onu da genç emirler yine tekrar ederekten yine başarı göstererek şampiyon oldu. Kendisini ve takımını tebrik ediyorum. Başarılarına devam diliyorum.
Gel yakışıklı.
Teşekkür ederim abi.
Bu da geleceğe aynen yetiştiriyor.
Ya değil mi başkanım?
Sen de konuşmak istersin.
Bir de resmini alayım paşam. Tamam.
Nasıldı mesela turnuva?
Ben Mustafa, Çelebi Taştekin'in oğluyum. Soyadım Taştekin. Futbol turnuvası hakkında şöyle düşünüyorum. Güzel bir turnuvaydı ve turnuvanın sonunda Genç Emirler şampiyon oldu. Adem Başkanımıza tebrikler. Diyeceklerim bu kadar.
Selçuk Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Selçuk Başkanım.
Yozgat Belediye Federasyonu Selçuk Başkanımıza da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Mamak Belediye Başkanı Veli Gündüz Şahin, çok teşekkür ederim hepsine.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim başkanım.
Aferin, ağzına sağlık. Harika.